Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile beraber karşınızdayım. Bugün sizlere o TikTok'ta ücretsiz filigransız nasıl video indiririz onu sizlere uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Öncelikle şunu belirtmiş olayım. Herhangi bir program, yazılım, uygulama vesaire hiçbir şekilde indirmenize, kurmanıza gerek yok. Peki nasıl yaparız uygulamasız, programsız? Online bir şekilde yapacağız. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Öncelikle TikTok'a giriyoruz. Herhangi bir videoya şimdi ben girdim ve şuradaki ok işaretine tıklıyorum. Yani o paylaşım yerine. Videomuzda arkadaşlar videoyu kaydet, ister olsun ister olmasın, bizim orayla herhangi bir işimiz yok. Zaten videoyu kaydet dersek filigranlı bir şekilde videoyu indirecek. Filigran da bilmeyen arkadaşlar varsa onu da sizlere söyleyeyim. Filigran indirdiğimiz videonun sahibinin ismi sağda solda ve videonun sonunda çıkmasına filigran diyoruz. Ve şimdi video nasıl indiririz ücretsiz bir şekilde onu göstereyim. Oka tıkladık. Sonra şuradaki mavi bağlantıyı kopyalaya tıklıyoruz ve bağlantımız kopyalandı. Şimdi arama motoruna gördüğünüz gibi TikTok video indir yazıyorsunuz ve t r nokta savefrom nokta net'e giriyorsunuz. İlk çıkan sayfa. Sayfaya girmiş bulunmaktayız şu anda. O kopyaladığımız bağlantıyı şimdi şuraya yapıştır diyoruz. Ve gördüğünüz gibi videomuz hazırlandı. İndir diyorum. Gördüğünüz gibi hemen bizi bir reklam sayfasına yönlendirdi ve bu arada videomuz da indirildi. Hemen şöyle bakalım filigran var mı? Gördüğünüz üzere herhangi bir filigran yok. Videonun sonuna da bakalım. Videonun sonunda filigran olacak mı? Gördüğünüz gibi herhangi bir filigran yok. Orijinal videoyu hiçbir veri kaybı olmadan indirmeyi başardık. Bu t r savefrom nokta net sayesinde. Evet arkadaşlar, bu şekilde TikTok'taki bütün videoları filigransız bir şekilde indirebilirsiniz. Bu video eğer işinize yaradıysa yorum ve like yapmayı unutmayın ve hala abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.